Merhaba, bugün e, oldukça önemli bir teorem göstereceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. Şu şekilde ilk önce bir yazalım. üç sayının toplamı, üç tane reel sayının toplamı eğer ki sıfıra eşit. Bunların toplamıyla, yani A küp artı B küp artı C küp, yani bunların toplamı üç tane A tane B tane C yapıyor. Gösterirsek eğer yapabilirim. A artı B artı C eşittir sıfır. Bunu bir kullanayım. Sonrasında C'yi bu tarafa atıyorum. Yani A artı B eşittir. Buradan eksi C olarak yazılabileceğini. Şöyle kübünü alma işlemini de buradan gösterelim. Şöyle kübünü alalım. Birincinin kübü artı üç A kare B artı üç A B kare artı B küp olarak bunu yazabilirim. Ee, eksi C'nin kübünün de eksi C küp olacağını direkt olarak biliyorum. Atarsam A küp artı B küp artı C küp eşit olacak. Yani şu üç A, A kare B ile üç A B kareyi karşı tarafa atmış olacağım. Yani onları da attığımı varsayıyorum. üç A B kare ee, pardon üç A kare B daha doğrusu eksi üç A B kare olarak eksi üç A B ortak parantezine aldığım zaman buradan A artı B'nin geleceğini görüyorum. Buradan da A küp artı B küp artı C küp artı B artı C sıfır diye öyle bir e, ön koşulumuz vardı. Dolayısıyla onu, onu kullanırsak, yani A artı B artı C eşittir sıfır dersek burada e, A artı B'nin eksi C olacağını biliyorum. A artı B yerine de eksi C yazabilirim. Burada o şansı tanıyor bana. Eksi C. Eksinin çarpımının da artı olacağını görüyorum buradan. Ondan sonrasında A küp artı B küp artı C küp toplamının yukarıda gösterdiğimiz eşitlikle aynı çıktığını görüyoruz buradan. Yani üç tane A tane B tane C. Ve bu şekilde teoremimizi bitirmiş oluyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.